Ne?
Ödedim.
Tamam. Şimdi e, ben sana e, ne ödediğinin yüzde seksen beş virgül dokuzunu vereceğim.
Hayatım sen
Böylelikle
Tamam.
kıpırdama.
Tamam.
e, seninle anlaşmış olacağız.
Tamam, okey.
Hı, oldu. Çık.
Bak bunu gönderdiğim zaman tam masrafların çıkıyor şu anda. Hatta beni bildiğin dolandırdın.
Şimdi sen bana iki yüz dolar yollanı- yollayınca ben seni dolandırmış mı oldum?
Aynen öyle.
Ulan işte bu. Nasıl dolandırdım adamı gördünüz mü?
<laughs> Nasıl ya?
Bir şey söyleyeceğim. Ufuk. Bu sana iki yüz dolar yollamayacak.
Efendim?
beş yüz elli dolar yollayacak.
Hayır ya, bak şimdi.
Sen yüzde sen yüzde seksenini ödemiyor musun arkadaşım?
Ödediği ödediği hayır ödediği o e, miktarın yüzde yirmi beşinin ne ben ödüyorum.
Bir dakika sen
Geri kalanını o ödüyor. Öyle anlaştık biz.
Ufuk, adam seni ayaküstü sikti amına koyayım. Onun ısmarlaması gerekirken sen ısmarladın.
Nasıl oğlum, ben kârdayım şu an. Ben iki yüz dolar kârdayım.
Aynen öyle. iki yüz dolar o kârda şu an. Ben iki yüz